Herkese tekrardan merhabalar dostlarım. Benim adım Kuzey. Bugün sizlerle birlikte üç tane video çekme uygulamasının en yani en kötü yanlarını göstereceğim. Göstermeye çalışacağım. Yani en e, yani sıkıcı, yani gıcık eden yanlarını göstermeye çalışacağım dostlarım. O zaman videomuza geçelim. Ama videoya geçmeden önce kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. altı abone olmuşuz. Dostlarım, kanalıma like atarsanız çok mutlu olurum. O zaman hemen videomuza geçiyoruz. Evet dostlarım, videomuza gel geçelim. Burada üç tane uygulama var zaten. Birisi O B S Studio, öbürü Bandicam, üçüncüsü Camtasia. Dostlarım, e, O B S Studio ile başlayalım. O B S Studio'nun e, video çekerken sıkıntılı şeyini ben bulamadım. Araştıramadım yani onu. O yüzden O B S'ye geçiyoruz. E işte bunlarınkini biliyorum. Bu Bandicam ve Camtasia'yı biliyorum dostlarım. Bandicam'a girelim bir. Bandicam açılsın. Dostlarım, ee, yani O B S Studio'nun araştıramadım. Siz araştırdıysanız yorumlara yazın. Yorumlarınızı teker teker okumaya çalışıyorum dostlarım. Şimdi burada değişik değişik videolar çekmiş. Dostlarım, ben Bandicam'dan video çekerken bir hata var, yani ses hatası. Ses çıkmıyor zaman. Ben bir gün denedim. Allah Allah, acaba bilgisayarın sesi mi yok dedim. Bilgisayarın sesi varmış. Dostlarım, Bandicam'dan video çekerken ses çıkmama hatası veriyor. Ee, bazılarınız da vermiyor olabilir ama hani çoğu kişi de veriyor. Buradan ayarlardan kurcala, kurcaladım ben. Bu ayarları da kurcaladım. Ayarlardan da yapamadım dostlarım. Şimdi Bandicam'ı kapatalım. Seninle işimiz bitti kanka. Seni şuraya atalım. Dostlarım, Camtasia. Dostlarım, Camtasia Türkçe değildir. İngilizce vardır. Türkçe değildir yani. Türkçe yapamıyorsunuz Camtasia'yı. Ve dostlarım, Camtasia'nın hep düşük modellerini yükleyebiliyorsunuz. iki bin on sekiz yükleyebiliyorsunuz. Şimdi biz iki bin yirmi yılındayız. iki bin on sekiz yılı var gördüğünüz gibi. Şurada iki bin on sekiz yazıyor. Dostlarım, Camtasia'nın modeli düşük olduğu için şeyleri de düşük dostlarım. Yani içindeki görselleri de kasıyor biraz. Camtasia'nın içinde kasmalar da var dostlarım. Bu videomuz bu kadar değil dostlarım. Size bir şey yapabilirim.
Dediğim gibi dostlarım, kanalıma like atarsanız çok mutlu olurum. İnşallah sınavlarınızdan yüz alırsınız dostlarım. Burada gördüğünüz gibi kanalıma like atan üç kişi like atmış. üç kişi atanlara buradan çok teşekkür ediyorum. Minecraft videoma buradan altı aboneye, bu bir gün altı aboneye elli aboneye çıkarırsak uğraşı uğraşı gün gün dostlarım. Dostlarım dört ayda elli abone yaparsanız beni rekor. Size bir challenge vermek istedim. Ee, hadi dört ayda bu altı elli olsun dostlarım. Lütfen. Dostlarım, videomu izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim dostlarım. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Hoşçakalın. Görüşürüz ve bay bay. Bu arada dostlarım, saçımı kestir kestir diyenler yorumlara iki yazsın, kestirme diyenler üç yazsın, ben anlarım. Hadi görüşürüz dostlarım.